Bak şimdi. Eskiden L G S sorularına bakınca gözüm kararıyordu, nefesim daralıyordu, beynim, sistem kapatılıyor diyordu. Soru A şıkkından giriyor, Z şıkkından çıkıyor, ben ortada ne yapıyoruz ya biz diye bakıyordum. Aman sonra bir gün girdim Çift Matematik kanalına. Abi olay bambaşka. Sorular mı? Tak tuk düşüyor. Hoca anlatıyor, ben anlıyor gibiyim. Yani anlıyorum lan, evet evet. Şimdi bana Tevfik nasıl çalışıyorsun diyenlere direkt link atıyorum. Diyorum ki Çift Matematik'e abone ol, videoları izle, sonra gel birlikte yazılıda sınıfı tokatlayalım. Sen de hala abone olmadıysan, vallahi ben seni bile çözemem. Geç kalma kardeşim, bas o butona, yoksa L G S seni çözer.
Sevgili dostum bak, bu soru hakkında tek bir şey söylemek istiyorum sana. Mükemmel. Yani L G S sınavında bu tarz bir soru çıksa eğer ki bu soru eleyici soru olur. Bu soruyu sınavın yüzde doksan sekizi yapamaz. Fen lisesi öğrencilerin yapabileceği düzeyde bir soru bence bu. Yani aslında zor bir soru değil ama bak ufak tefek tiyolar, ufak tefek akıl oyunları var. Bence bu soruyu kaydet. Tamam, bu soruyu daha sonra tekrar dinlersin. O zaman hadi gelin sorunun çözümüne bakalım ne demiş bize. Aşağıda birer yüzlerinin alanları seksen santimetre olan kare olan dikdörtgen şeklindeki üç karton verilmiş. Her bir kartonun kenarların uzunlukları diğer kartonların kenarları uzunluklarından farklı ve santimetre cinsinden bir doğal sayıdır. Tamam bak. Anladığımı söyleyeceğim. Üçü birbirinden farklı. Yani kenar uzunlukları birbirinden farklı ve alanları eşit. Peki ben bunların kenarlarını nasıl tahmin edebilirim veya nasıl bulabilirim? E ne yapacağız burada? Tabii ki sekseni veren çarpanlara bakmamız lazım. Öyle değil mi? Çünkü dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenarla bulunuyor. Yani hangi iki sayı çarptığım zaman bana sekseni verir. Bak ilk önce bu bana lazım olacak. Bunu sorunun devamını okumadan önce bulmak istiyorum. bir çarpı seksen, iki çarpı kırk, dört çarpı yirmi, beş çarpı on altı, altı yok, yedi yok, sekiz çarpı on. Tüm çarpanlarımız bunlar. Devam edelim. Bu kartonlar şekildeki gibi köşelerinden çakıştırılarak kartonların uzun kenarları ile bir üçgen oluşturulmuş. Görüyoruz. Buna göre oluşturulan bu üçgenin çevre uzunluğu nedir diye sormuş. Evet, bir kere bak şimdi bir kere. Atıyorum bak atıyorum burası bir olsun, burası seksen olsun, burası iki olsun, burası kırk olsun, burası dört olsun, burası yirmi olsun. Bak hepsi birbirinden farklı çıktı. E doğal olarak bunların uzun kenarları da oluşmuş oldu. Birbirinden farklı oldu değil mi? Bak burası yirmi, burası kırk, e burası seksen. Çevresi ne olabilir diyor. Bakıyorum yüz yirmi, yüz, yüz kırk. E şıklarda yok. Ama benim yanlış yaptığımda bir şey yok şu anda. Nasıl çıkmaz bunun cevabı? Nasıl çıkmaz? İşte burada şunu atlıyorsun. Burada bir üçgen oluştu mu? Oluştu.
O zaman bu üçgen eşitsizliğine uyması lazım. Üçgen eşitsizliğine. İşte öğrencilerin kaçırdığı yer burası. Peki üçgen eşitsizliği neydi? Herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalı. Ama yirmi ile kırkı topladım altmış yaptı. Bak diğer kenar altmıştan büyük olamaz. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla böyle bir üçgen oluşmaz. Yani benim burada bakmam gereken şey, şurayı bir temizliyorum. Bak buraları bir temizliyorum. Benim burada bakmam gereken şey buradaki çarpanlardan uzun kenarlar zaten sağdakiler. Bunlar kısa kenarlar. Yani benim aslında buralarla bir işim yok. Buralarla bir işim yok. Sadece buralara bakacağım. Buradaki kenarlardan üçgen eşitsizliğine uyan üç tane kenar lazım. İşte o üç kenar hangileri arkadaşlar? Bunlar üçgen eşitsizliğine uyuyor. O zaman burası yirmi, burası on altı, burası da on olacak. Topladım. Ne yaptı? kırk altı yaptı. Aslında önceki öğrendiği bilgilerle yeni öğrendiği bilgileri birleştirerek harmanlayabilenler için bir dakika ya da daha kısa sürebilecek bir soru. Bak çünkü işlem yapmadık. Bak bu soruda yaptığım tek işlem bak burası. Sonra bunları yuvar, yuvarlak içine topladım. Bu kadar yani. Ama gerçekten üst düzey eleyici bir soru. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu tarz sorular için kanalımıza bir uğrayın derim. Abone olmanızda, takipte kalmanızda fayda var. Görüşmek üzere.